Merhabalar kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şöyle söyleyeceğim. Bu benim son videom olacak kardeşlerim. Son mesajım da şu olacak. Kardeşlerim, dediğim gibi dün de bahsetmiştim. Her şey bizim elimizde. İnşallah toplumca düzeliriz. Yani her şey senin, benim, onun, herkesin elinde. Yani şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Tek isteğim ne biliyor musunuz? Toplumumuzun düzelmesi. Neden? Çünkü gelecek nesillerimiz için. Bu çok önemli. Gelecek nesillerimiz için çok önemli. Yani sevdikleriniz için. En azından sevdikleriniz için inşallah düzelelim. İnşallah kendimize gelelim. Akabinde uzatmaya gerek yok. Dün zaten anlatmıştım her şeyi. Bayağı bir video yaptım. Yeterli buluyorum artık kardeşlerim. Artık gerek duymuyorum. Belki hani işi bıraktığımda, yani hani 4 ay sonra bırakacağım ya, belki işi bırakmama bir ay kala bir video daha yapabilirim. Şöyle söyleyeyim, bayağı bir süre yapmayacağım. Yeterli artık. Tek isteğim toplumca düzelmek kardeşlerim. İnşallah düzeliriz. İnşallah. Ademciğim, kendine çok dikkat et canım. Seni seviyorum. Şöyle söyleyeyim, 4 ay sonra Allah izin verirse bir ömür için imzamızı atacağız. Kendine çok dikkat et canım. Seni sevdiğim için bunu söylüyorum. Şöyle söyleyeyim ki yani sen kendine dikkat ettiğini biliyorum. Ama işte seviyorum ya ondan. Evet. Evet kardeşlerim. Kendinize siz de çok dikkat edin. Gerçekten maske, mesafe, her şeyinize dikkat edin. Diyeceklerim bunlardan ibaret kardeşlerim. Bu son videomda dipnot olarak şöyle söyleyeyim. İnşallah toplumumuz düzelir. Ve yine dediğim gibi her şey bizlerin elinde. Her şey bizlerin elinde. Evet. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.